Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tabii kendi bilgilerinizi de tablodan bakarak da ekleme ilave yaparak da güzel kurgular oluşturmaya çalışabilirsiniz. Bütçenizi aşmamak kaydıyla. Gulfstream Park bitene kadar da bu biraz sıkıntımız var. Tabloların tam net sonuçlar vermemesi sonucu. Bunu da aşmaya çalışıyorum ama bitene kadar en azından bütçenizi aşmayın derim. Dün biraz iyi sonuçlar geldi birkaç koşuda. Güzel sonuçlar aldık ama her zaman olmuyor. Yani Gulfstream Park çıldırdığı zaman enteresan sonuçlar çıkartıyorlar. Örneğin birinci koşu maiden dişi 3 nolu safkan grubun en kaliteli atı normalde kazanır. Irat Ortiz. Yani bütün şartlar bu attan yana. Koşmuyor, eksik koşturuluyor. 1-4 sırayla devreye girerler. Sonrası hepsi arkadaşlar. Zayıf bir grup. Yani bunların dışına çıkmaması gerekir. Mantığı budur zaten. Gene ikinci koşu maiden'ı 7 nolu safkan. Bu da grubun en kaliteli atı. Bu da tek olur vaziyette. 3 AGF çıkmış. Bana ters bir at. Handikapı yeterli değil çünkü. 7'ye 8'e 4'e göre. 7 favori. 8-4 3 sırayla gidiyor arkadaşlar. Üçüncü koşu şartlı dişi satış koşusunda 2 nolu safkan. Bu da grupta kalite puanı iyi veren 4 yaşında safkan. Yaş avantajı da var. 28 gün önce bir start almışlar. Sanırım 1'e geçildi orada. Burada rövanş alabilir. Bir rakip, 6 sürpriz, 8-5 yazılır görebildiğim safkanlar. Dördüncü koşu maiden satış koşusu gene. Çok maidenlar var. 4 nolu safkan. Grubun gene kaliteli atlarından ve son yarışı ikincilik kazanabilir. 6 burada yine rakip olacak safkanlardan biri AGF'leri doğru gitmiş. 5-2-1 8 sürpriz ihtimallidir. Yazılır safkanlar. Yani kurgularınızda tek kullanmıyorsanız değerlendirebilirsiniz. Tek olacaksa tabii 4 nolu safkan altının ilk ayağında ihtimali var. Yüksek ihtimali var. Beşinci koşu Stakes yarışı uzun mesafe çim. Çıkacak atlar mutlak olacak zaten. Çift kayıtlar da var. Onları da gördüm. Bu uzun mesafe çim yarışında yaşlar etken olur. Yani 3 yaşlar değil de ağırlıklı üst 3 yukarılar kazanırlar. 6 bu şartlara uyan bir safkan. AGF'nin biraz gerisinde kalmış grubun kaliteli atı. O yüzden favori yaptım. Kuponlarınızda olsun derim. 5 ve 2 bunlar sürpriz koşar atlar bu grupta. İkisi birden sürprizde kaldı. Stakes yarışların jokeyleri 7 Ratortis, Bizim Ahmet Çelik gibidir örneğin. Tek attığımızda gelmez, sürpriz atlarla gelir. 7, 1, Luis Saez, AGF, 4 gene AGF alan atlar. 8, handikap yok, 3 yaşında ne koşacağını bilmiyorum. Ben diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Yani tek kullanmıyorsanız. Ama ben de tek olur vaziyette de görünen altının etkili bir yarış çıkartıp kazanması normal sonuç. Bana göre tabii. 6. koşu şartlı mücadele 2 ve 6 nolu safkanlar. 2 yüksek AGF, yalnız 2'yi de 6 geçebilir. Son yarışını kazanmış. Hala kalite puanı veriyor. İyi veriyor yani. 2, 6, 3, 1. Irat Ortiz gene 3'te 3, 1. Sürpriz de önereceğim safkanlar. Görebildiğim bu oldu bu şartlı satış koşusunda. 2'yi tek attık diyen arkadaşlar da itirazım yok. Yani bu AGF boşuna alınmadıysa kazanabilir. Ama ben 6'yı öneririm. Onu da söyleyeyim. 7. koşu Maiden'ı Favori plase 1, 8, Irat Ortiz, Luis Saez. İyi atlara binmişler anladığım kadarıyla. Biri kazanırsa da şaşırmam. Özellikle 8 Irat Ortiz'le. 6, 7 diğer AGF almış safkanlar ve Maiden yarış. Diğer atların handikapları yok çünkü. Bir tane handikap var. Kimin ne yapacağını kestirmem zor. 8. koşu tekrar Stakes yarışı var. Irat Ortiz bu Stakes'lere geldi büyük bir ihtimal ki grubun en ağır kilolu atına biniyor. 3 nolu safkan. Bu şu anlama gelir. Bu mesafelerde en iyi yarış bu attadır. 3 nolu safkandadır. O da seçer zaten. İyi atlar da gelir. Irat Ortiz buranın plase atı oldu. Favorim 12 arkadaşlar. Yarıştan çıkmaz ise grubun en kaliteli atı son yarışını kazanmış ki 64 gün önce sanırım 3'ü geçti burada. Favori plaseler zaten 12-3, 3-12 sürpriz koşar atı 9 Luis Az'le değerlendirmek isteyen arkadaşlara gene 10 yazılabilir atlar. Burada da yaş devreye girer. Yani yaşlı atlar daha çok ön planda olurlar. Bu şekilde yapayım. 12-3, 3-12 gördüğüm bu oldu. Çift kaydı var Irat Ortiz'in. Yani biri çıkacaktır. 3 çıkarsa da 12'ye gider yarış. 9. son koşu şartlı mücadele. Sürpriz bir at önereceğim. 5 nolu Safkan. Son yarışı ikincilik grubun en kaliteli atı. Diğerleri ara vermiş. AGF alan 7 örneğin. Tabi kaliteli at 7 nolu Safkan'ı itiraz etmem bu at için ama 5 kazanabilir. Düşüncem bu. İyi koşması gerekir. Diğer atlar 7 dahil yazımını size bırakacağım. 7, 1, Jokeyler 6, 8'de tercih etmenizi tavsiye ederim. Yine 3 AGF almış diğer safkanlardan biri.
Gulfstream Park ben de bugün bu şekilde çıktı. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.